Anılarımız vardı. Cadde cadde, sokak sokak yaşanmışlıklarımız. Mahallelerde hatıralarımız, komşuluklarımız vardı. 6 Şubat'ta ansızın yaşadığımız bir afetle 11 şehrimiz, mahallelerimiz, sokaklarımız, evlerimiz yara aldı.
İnşallah bir yıl içerisinde biz bu kalıcı konutları bitirerek hak sahibi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
Yaralarımızı birlikte sarmak için söz verdik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 14 milyondan fazla insanı etkileyen afetin izlerini silmek, üzüntüleri umuda dönüştürmek için yola koyulduk. Şehirlerimizi, tarihi kadim yapıları, güvenli ve sağlam yuvalarıyla ayağa kaldırmak için tarihimizin gördüğü en büyük ihya ve inşa sürecini başlattık. Şehirlerimizin rezerv alanlarında ve köylerimizde inşasına başladığımız afetlere dayanıklı konutlarımızla birlikte yükselen Anadolu için gecemizi gündüzümüze kattık. Bir yıl içinde teslim edeceğimiz 319 bin konutumuzdan 180 bininin yapım sürecini başlattık.
Allah'ın izniyle bizim sözümüz söz, arkasında duruyoruz ve sonuna kadar sözümüzü yerine getireceğiz. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın.
Ve şimdi de anılarımızın, hatıralarımızın olduğu mahallelerimizden başlayarak inşa ve ihya sürecini daha da hızlandıracak, mahallesinde, sokağında, yaşadığı yerde evini dönüştürmek isteyen vatandaşlarımızın beklentilerini karşılayacak yeni bir modeli başlatıyoruz. Bu modelde kendi evini yerinde dönüştürmek isteyen vatandaşlarımıza destek var. Bu modelde konut ve iş yerleri dönüşümü için hibe desteği ve kolay ödemeli krediler var. Yöresel sivil mimari çeşitliliği var. Yerel dinamiklerle bölgeye getirilecek ekonomik canlılık var. Yerel yapı firmalarının, bölgede yaşayan mühendislerin, mimarların, ustaların emeği ve katılımı var. Yerinde dönüşüm modeliyle fay hatlarına ve fay kırıklarına güvenli mesafede olan, zemin sıvılaşması olmayan bölgelerde bulunan konutları, bakanlığımız koordinasyonunda ve denetiminde vatandaşlarımızın dönüştürmesine imkan, hibe ve faizsiz kredilerle destek sağlıyoruz. Yerinde dönüşüm modeliyle deprem bölgesinde konutları vatandaşlarımızın katılımıyla yerinde dönüştürüyoruz. Kadim mahalle kültürünü koruyor, meydanları, çarşıları, kadim yapıları, tarihi silüeti ve değerleriyle 11 şehrimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz.
Yeniden ihya ve inşa çalışmalarında yeni bir dönem başlıyor. Yerli, yerinde dönüşüm modeliyle yükselen Anadolu'nun çağı başlıyor. Hayırlı olsun Türkiye.